Evet sevgili takipçilerim, herkese iyi hafta sonları. Arkadaşlar ceketi görmüş olduğunuz gibi bitirdim. Kavalorayı da kapattım. Kavalorayı kapatıp fitil taktıktan sonra kolun duruşu daha bir değişik oluyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere ceketin iliğini açıyorum arkadaşlar. İliğini öreceğim. İliğini nasıl açıyorum, nasıl örüyorum, neler kullanıyoruz onları da ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. İliğimiz bayanlarda devamlı sağ tarafa açıyoruz arkadaşlar. İşaretini aldım. Burası iki santim arkadaşlar, bakın ilik iki santim. Normalde şimdi mesela düğmeyi ölçerler arkadaşlar, bakın düğmenin böyle boyunu ölçerler. Kaç geliyor bu düğmenin boyu? iki santimden iki milim eksik arkadaşlar. Yani iki nokta seksen sekiz geliyor. Bunun yarım santim büyüğünü yaparlar. Sizin böyle yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt iki santimden açtığınız zaman bu e, ceket düğmesi iki santime gayet güzel olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi işaretini aldım arkadaşlar iki santimden. İliğimizin arası arkadaşlar on bir santim. on bir santim. Şimdi bu görmüş olduğunuz arkadaşlar buna zımba da diyebilirsiniz. Delgeç de diyebilirsiniz. Hangisi sizin dilinize kolay geliyorsa onu diyebilirsiniz. Bunun adı arkadaşlar, ben zımba olarak kullanıyorum bunu. Böyle alıyoruz arkadaşlar. Tam ortalıyoruz iliğimizi. Zımbayla böyle deliyoruz arkadaşlar bakın. Deldik arkadaşlar. Deldikten sonra ben bunun arkadaşlar etrafına ilinti atıyorum iliğimizin. Neden etrafına ilinti atıyorum arkadaşlar? Bakın görmüş olduğunuz gibi ilik örerken arkadaşlar kayma olayı olmasın. İliğimizin arkadaşlar şimdi etrafını açıyoruz. Bakın böyle açıyoruz iliğimizi. Tam ortasından açıyoruz arkadaşlar böyle.
İliğimizi açtık arkadaşlar. Şimdi neyle örüyoruz iliğimizi? Arkadaşlar bakın bu görmüş olduğunuz kordenet. Yani özel dokunmuş kalın ip arkadaşlar. Bunun aplesi de bayağı sert. Bunu örerken iliğin arasına koyuyoruz böyle arkadaşlar bakın. Bununla böyle örüp dönüyoruz. Bakın bunların adı pasa arkadaşlar bakın. Pasa. Her renk var. Kahverengisi, bej rengi. Artık eskisi gibi bunlar da çıkmıyor arkadaşlar. Bunlar da kayboldu. Bunlar pasa arkadaşlar bakın. Bu öreceğimiz kordenet arkadaşlar. Saf ipek bu. Bunu ben mesela yıllar önce sardırmışım. Şu anda bunlar da bulunmuyor. Bunlar saf ipek. Önceden böyle kutularla alırdık arkadaşlar bakın. Böyle kutularla alırdık. Şimdi bunlar hepsi arkadaşlar kayboldu. Çünkü kullanılmıyor. Bakın bunların adı kordenet arkadaşlar. Kordenet. Bunlarla ili görüyoruz. Bunlar incesi var arkadaşlar. Bu inceyle de ceketin önüne punta atarız. Komple başka değişik yerlerini yaparız. Onlar da şu anda kayboldu arkadaşlar. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ili gördüğümüz malzemeler. Bunun adı pasa. Kalın özel dokunmuş ip arkadaşlar. Bunun adı kordenet. Bunlarla ili görüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben şimdi videomu kapatıyorum arkadaşlar. İliğin açılış şeklinde gösterdim ben sizlere. Videomu kapatıyorum arkadaşlar. İliği örerken ben sizlere tekrar göstereceğim nasıl ördüğümü. Bunlar kullanmış olduğum malzemeler arkadaşlar.